Evli ve çocuk sahibiydi. Bunalıma giren adam sahile geldi. Bir süre sonra ayakkabılarını çıkarıp denize atladı. kırk bir yaşındaki Murat K. ailesine bir de veda notu bırakmıştı. Olay Kartal sahilinde Kordonboyu Mahallesi Turgut Özal Bulvarı'nda saat sekiz buçuk sıralarında meydana geldi. Eşinden ve çocuklarından helallik isteyerek boğazın serin sularına atlayan adam o notta "Ben bu dünyada yaşamayı başaramadım, çocuklara sahip çıkın" ifadelerine yer vermişti. Murat K'den geriye kalan elbise ve eşyalar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde temizlik görevlisi olarak çalışan Şükrü Erdemir tarafından fark edildi. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen polis ekipleri denizin kıyısında bulunan elbiseleri ve eşyaları inceledi. Notu gören ekipler hemen deniz polisi ve dalgıçlara haber verirken denizde arama kurtarma çalışması başlatıldı.